Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle babamla bir videoyla gene karşınızdayım.
Karşınızdayız.
Baba, kameraya bir şey söylemek istediğin var mı?
Söylemek istediğim bir şey var. Bu görmüş olduğunuz karton evi montajını yapacağız adayla beraber. Kurum montajı ilk etapta çıkardığınız zaman biraz zor. Bir de şöyle bir sıkıntısı var. Montajla alakalı herhangi bir kılavuzu yok. Yani bunu tamamen mantık yoluyla kendiniz çözerek yapıyorsunuz. Biz ilk kurduğumuzda biraz zorlandık ama şimdi bakalım ne kadar kısa bir sürede yapacağız.
Arkadaş,
Beraber bir deneyelim. Zemin kutunun kendisi oluyor. Zemin üzerine kuracağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi bu havuzlu bölüm ön tarafa gelecek şekilde bu şekilde. Bunun üstüne kurulum sağlayacağız. 8 tane ana parçamız var. Görmüş olduğunuz gibi bunlardan 2 adet merdivenler, ara katlar ve taşıyıcı kolonlar şeklinde. Bunun montajını şimdi hep beraber yapalım. Şimdi ilk parçamız olan
bu parça.
duvarımız var. Bunu kutudan bu şekilde buraları camları dolu şekilde geliyor. Hepsi birer sayfa şeklinde. Bunların temizliğini yaptıktan sonra bu hale getirirseniz ve sırayla üst üste dizerseniz montajı daha kolay olacağına eminim. Bunu arkadaşlar bu şekilde çıkarttıktan sonra ne yapıyoruz? Adanın yaptığı gibi ikiye katlıyoruz. Bu bir duvar kısmı oluyor. Bu yani katladığımız kısmı, kapalı olan kısmı, açık olan kısmı burası.
Duvar kısmı.
Kapalı olan kısmı direkt sol tarafa geliyor. Burada görmüş olduğumuz yerler var, delikler var.
Bu tarafa.
Bunu bu şekilde buraya oturtuyoruz.
Tarafını da ben sokayım.
Evimizin sol duvarı olmuş. Yani bu vaziyette olmuş oluyor.
Baba, sağ duvarını da ben takabilir miyim?
Tamam, sağ duvarını da ben adaya vereyim. Bu şekilde sağ duvarında yine saat ve kitaplığın olduğu, dışarı gelen kısmında kedi ve köpeğin olduğu bir bölüm var.
Bir dakika bakayım.
Bunu bu şekilde yine ikiye katlıyoruz.
Burayı da ben yapayım.
Burada yerleri var. Buraya yerlerine oturtuyoruz. Bunu bu şekilde taktık. Evimizin iki duvarı
Hazır.
hazır şu anda.
Yani hazır görünüyor.
Evet. Şimdi Ada seni bunları tutmanı istiyorum senden. Şimdi
Arka tarafını yapalım bence.
yok. Üçüncü parçamız olan
Baba sen tut. Çünkü ben tutamıyorum galiba.
Üçüncü parçamız olan taşıyıcı kolonlarımız var. Bunu bu şekilde 3 tane taşıyıcı kolonun gireceği yerler var. Oralara oturtuyoruz. Çok güzel yapmışlar. Milimi milimine. Tabii çok yüklenmeyelim. Bunlar karton olduğu için bükülüyor ve direncini kırmış olabiliriz yani yüklenirsek.
Burayı da tıkalım. Burayı da tıktım.
Görmüş olduğunuz gibi Ada bile montajını bunu rahat bir şekilde yapıyor. Mesela sol tarafını o yaptı, sağ tarafını ben yaptım. Üçüncü parçamızı da taktık. 1, 2, üçüncü parçamız.
Baba, şimdi merdiveni yapalım istersen.
Merdiveni şu ara katı yaptıktan sonra yapacağız.
Tamam.
Bu şekilde ikinci katımızın zemini. Arkadaşlar burada bu şekilde katlanır yerler var. Bunları katlamazsak bu taşıyıcı kolonlardan geçmiyor. Bunun için de gene ne yapıyoruz? Adanın yardımını almamız lazım. Adacık, şurayı yine şu şekilde çıkıntılı olan kısmı ön tarafa geliyor. Hemen buraları şurayı katlamamız lazım Ada. Şurayı şöyle tut. Ben de şurayı ortayı katlayayım. Bunu bu şekilde fazla çekme Ada.
Burayı kapatıyoruz.
Evet. Burada görmüş olduğunuz zemine oturtuyoruz. Yine doğru koyduğumuzdan emin olmak için burada bir bunun yerleşebileceği bir yer yapmışlar. Çok uzak değil misin Ege?
Koymuş.
Hayır. Telefon çok yakın çekiyor çünkü. İri çekiyor sizi, iri göz.
Bu şekilde ikinci katımızın zeminini de oturttuk arkadaşlar.
Baba, artık burayı yapabiliriz.
Şimdi merdiven kısmımız var. Merdivenimiz 3 parçadan oluşuyor.
O yüzden bunu bir kendimize çevirmemiz lazım.
Bir dakika Ada.
Ya da böyle.
Tamam, sen oradan bak. Merdivenimiz bu şekilde 3 parçadan oluşuyor. Sağ ve sol kısmı, bir de merdivenin basamak kısmı. Bunları zaten sayfalar, her biri sayfalar halinde geliyor. İşte duvarlar bir sayfa, mobilya bir sayfa, arakat bir sayfa. Biz bunları teker teker çıkarıyoruz. Fazlalıklarını atıyoruz. Bunları bu şekilde ayıkladıktan sonra bunu böyle bir ön bir arka, bir ön bir arka katlıyoruz ve merdiven şekline getiriyoruz. Basamak şekline. Evet. Merdivenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların yerleştirilmesi gereken burada belli noktalar var. Ayaklarını bu şekilde katlayıp yine sanki bunun destek kolonlarıymış gibi
Baba,
buraya oturtacağız.
ilk önce burayı. Ben de burayı yapayım.
Şurayı biraz kaldırmamız lazım.
Burayı da ben yapayım.
Şimdi burayı da Ada yapsın.
Başlayayım mı?
Hı hı.
Bak bak bak. Nerelerde geziyor. Bak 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 bak. Yavaş kız. Tut elimde. Tamam gel hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi merdivenimizi de yerine oturttuk. Ve sıradaki parça gönder gelsin.
Arka kısmı. Baba arka kısmı sıradaki par.
Evet.
Baba bak anne.
Evimizin arka kısmı, arka duvarı. Arka duvarını da bu görmüş olduğunuz kısma yerleştireceğiz. Yani
Hı.
şu şekilde. Hemen böyle dönder adacık.
Hadi babacığım bir dakika kendimi geçeyim.
Evimiz yavaş yavaş oluşuyor. Nasıl bir görüntü var?
Bir dakika, bir dakika.
Güzel mi?
Çok güzel.
Şöyle aç. Şöyle.
Görüntü var.
Şöyle.
Harika. Rengarenk.
Uuu, eşyalar.
Uuu.
<laughs>
Ya bu biraz <clears throat> kıl bir iş ya. Yani. Heh. Evet, arka kısmını da hemen şuralarını kapatalım da Ada şey olmasın. Galiba şurada da bir tane ayağı var bunun. Onu da hemen çıkmasın diye buradayken oturtalım. Adacık. Sen bastır Ada üstte. Heh. Tamamdır. Tamamdır. Bırakabilirsin. Bırakabilirsin adacık. Hı. Hop. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Arka duvar kısmını da oturttuk yerine. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi bu arkaları da yaptıktan sonra eğer ben sökerim, sonra tekrar kurarız. Çünkü çocuklar biraz oynadıktan sonra, bizimki öyle de oynadıktan sonra biraz sıkılıyor. Söküp çantasına koyup tekrar sonradan yine kurabilirsiniz. O yüzden yapıştırabilirsiniz de yapıştırmayabilirsiniz de.
Arkadaşlar biz bunları yapıştırarak yaptık.
Bu şekilde. Şimdi gel gelelim çatımıza.
Çatı.
Bir dakika kızım. Çatımız bu şekilde.
Nasıl baba? Hı.
Yani kutudan bu şekilde çıkıyor.
Hı hı.
Bunu ikiye açıp bu oval kısmı ön tarafa gelecek şekilde bunu yine böyle diklemesine ikiye katlıyoruz.
Hı hı.
Buradan böyle elimizle geçiyoruz.
Baba sen bu tarafı yap, ben de bu tarafı.
Tamam. Ben şöyle yapayım. Bu tarafı sana vereyim, bu tarafı da ben yapayım.
Bu taraf bana.
Niye burada iki tane şey var? He. Bunu böyle bükecektik çatıyı.
Evet, dışarıdan içeriye doğru değil mi? Şimdi kolayca. Tamam.
Tamam.
Çatımızı da bu şekilde koyduk. Evimizi şöyle gösterelim, bir döndürelim Ada. Şöyle tamamen evimizin montajı, yani şu anda montajı yapıldı.
Arkadaşlar şimdi
Bir de böyle görmüş olduğunuz gibi Ada bu dolapları göster. Mesela bu yatak odası dolabı. Bunun kurulumunu biz daha önceden yaptık. Tekrar sökmek istemedik arkadaşlar. Zaten tek parça. Kolay, basit bir yapımı var. Bu yine çocuk odasının yatağı. Bunlar takım. Bir tane de bunun yanında şu şekilde bir komodini var. Bunlar bu şekilde tamamen bu alt aşağıda görmüş olduğunuz çocuk odasına yerleştireceğiz. Durma gruplarımız var. Yine yemek masamız var. Buzdolaplarımız var. Ada şimdi bunları yerleştirecek teker teker yerlerine.
artık masanın üzerine çıkayım.
Hı, teker teker Ada bunun şeylerini koysun. Hadi bakalım.
Kutusuna göre yapmak istiyorum. Kutusuna göre yapacağım.
Tamam.
Burada duruyor.
Evet.
Arkadaşlar şurada da bir tane ayna var. Fark ettiyseniz.
Tamam. Sıra hangisinde Ada?
Dolabı da buraya koyacağım. Çünkü fotoğraftakinin aynısını yapacağım.
Sıra hangisinde?
Bir tane şurada bizim kapımız var.
Bu mu? Göster kameraya. Bu da ne oluyor? Komedi.
Onu da buradaki aynaya aynalı olan yere koyacağım.
Evet.
Keşke buraya bir tane benim pembe sandalyem vardı.
Tamam, o pembe sandalyeni birazdan getireceğiz. Yine koyarız. Tamam, aklımızın bir köşesinde dursun. Tamam. Şimdi çocuk odasını yerleştirelim değil mi kızım?
Çocuk odası neredeydi? Ona da bakalım.
Şurası. İşte burası çocuk odası. Tamam. Şimdi
Dolabı da buraya yerleştireceğiz.
önce dolabı koy. Hı.
Önce dolabı koyalım.
Burası çocuk odası değil mi Ada? Bura Adanın odası. Tamam, komodini de yerleştir. Tamam.
Bunu da buraya yatağımın başına koymak istiyorum.
Değil mi?
Bunu da buraya koymak istiyorum. Bunu da durun bir dakika, şu dolabı şöyle iteyim. Heh. Şunu da şöyle koyayım. Hızlı, daha hızlı.
Daha hızlı kızım.
Şunu da şöyle.
Şimdi alt kata geldik. Tamam, tam yaslanmasına gerek yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evimiz bitti.
Evimizi yerleştirdik değil mi kızım? Yani taşındık evimize. Bütün eşyalarımız yerli yerinde. Evet arkadaşlar.
Baba, baba, baba.
Polly Pocket'larımızı yerleştirdik. Size iyi oyunlar diliyorum. <laughs>
Baba, baba.
Bay bay. Ada bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlara?
Evet arkadaşlar, bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.